Böyle otur sen de. Abi yanıma yaklaş.
Açamıyorum, neyse.
Ya balığı şimdi bakacağız, balığı hep beraber.
Kesin yavaş yavaş. <laughs>
Üstadım ben buraya bir yıldan beri gidip geliyorum.
Öyleymiş he.
Senin bir hikayeni burada dinledim.
Nasıl bir hikaye?
Bir sıkıntılı bir rahatsızlığa tabi olmuşsun.
Evet.
Şimdi bilhassa biz, benim YouTube kanalım var. İşte şu anda da bizim ortak çekim yapıyor.
Hı.
<coughs> Ferhat abi çok değerli bir abim. Eski kooperatif yöneticisiymiş.
Hı.
Abdullah Şahin komutanım da çok inanılmaz bir değer verdiğim bir beyefendi.
Evet.
Türk tarımı adına çok güzel bilançolar tutuyor. Çok güzel takipler yapıyor. Geliyoruz burada. Bazı geleneksel değerleri burada konuşuyoruz, irdeliyoruz.
Tabii ki.
Bende de rahatsızlık vardı. Mide rahatsızlığı.
Hı.
Ben burada içtim, çok rahatladım.
Rahatlarsın.
Bunlar dedi ki yıllar önce işte bizim dedi bir tane komşumuz vardı. İsminizi Ayhan işte <coughs> burada yazın demişsin ki abi ben ömrüm kısa.
Ayhan.
Bana demişsin burada bir müsaade et de arı koyayım.
Evet.
Ben burada bir 2 ay 3 ay kalayım demişsin.
Doğru, doğru.
Hani bilmiyorum, onlar böyle anlattı da belki eksik anlattığım şeyler olur.
Yok.
Ben önden geçeceğim, ondan sonra sana soracağım.
<laughs> Doğru doğru.
Siz de burada kalmışsınız o baharın arıların yanında.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra da kendinizi böyle genç, dinamik, delikanlı olarak ortaya da bulmuşsunuz. Doğru mu?
Çok doğru.
Evet, şimdi sizden alalım.
Çok doğru.
Şimdi komutanım bana anlattı. Ben hatta buraya özel su almaya geldim.
He.
Bizim bu değerlerimizi biz bilmemiz lazım. Ama ben şimdi Ferhat abi olsun, komutanım olsun, biz şimdi burada anlatıyoruz. Belki rahatsız edecekler. O rahatsızlığı katlanırlar, öyle tahmin ediyorum.
<laughs> İşte bilemiyorum artık.
<laughs> Evet, şimdi üstadım siz de.
Ama doğru söylemişler. Ben buraya gelene kadar bak 16 kez ameliyat oldum, Ferhat dayı da biliyor.
Ne diyorsun ya?
Evet, 16 kez ameliyat oldum.
Bağırsak.
Yani bağırsak anal fistül ameliyatı, atnalı fistül, bir de en tehlikeli olanı.
He, abi şu anda hiçbir şey yok sende.
Çok şükür. Benim kolon dışarı alınacaktı. Hani yaşın genç dediler o zaman, kaç yaşındaydım işte.
İyi ki aldırmamışsın.
53-54'lerdeydim.
Kolonu dışarı aldığı zaman iş biter.
Doktor da öyle dedi işte, Erzurumluydu.
Ben kaç tane arkadaşa dedim ki kolon kanseri olan arkadaşlar bağırsağını kestirmesin.
Alma dedi.
Ya bunu tedavi edecek şekiller var ama doğal yönden.
Ya işte Dışkapı Devlet Hastanesi'nde, eskiden SSK'ydı orası ya Ankara'da.
Ankara'da.
Evet, doçent bulduk orada.
Hı.
Adam ne dedi biliyor musun? %10'la bıçak atarım sana dedi. Sen dedi iyileşme şansın yok dedi. Aynen böyle.
Bu denli Şimdi ben
Ya tabii ki ya.
Son gidişini anlatsın.
Ya şimdi Ferhat abi bu çok önemli. Şimdi burada adam kolon kanseri olmuş.
İyileşme olasılığı
Şansı yok demiş doktor.
evet yok.
%10 dedi ya. %10, %10. %10'dan biz dava geldik işte. Olduk bir dağcı. 2-3 ay kaldık öyle. 3-4 sene. Şimdi her sene geliyorum ben. Buraya gelmesem yukarı geliyorum. Ama mutlaka geliyorum.
Evet. Bunu duymayan kulaklar duysun. Bu beyefendiyi görmeyen gözler görsün arkadaşlar.
Görsün.
Öyle ya.
Ben size bunu, ben kelimesini istemiyorum ama dediğim için söylüyorum. Haykırıyorum. Ya arkadaşlar, ortodoks bilimiyle bu işler yürümedi artık anlaşılmıştır. Bitki beslemesinde de böyle, insan sağlığında da böyle.
Sağlığında da. Evet.
Al işte kolon kanseri olan ve ileri seviyedeki beyefendi, 16 ameliyat olan bir beyefendi hastamız.
İlerlemiş.
Yılda 3 kez. 4 kez.
Ne diyorsun abi?
Bir yılda evet. Yaranın ağzını oyuyorlar. Atnalı fistül dediğim yara kanalı. Şöyle atnalı şeklinde yani yarış atlarına veya koşu atlarına araba takıyorlar ya peşine. O atlara takılan nalların düşün. U şeklini düşün.
Ayşe'nin
U şeklini. U şeklinde bir yara. İçeri giremiyorlar. Yaranın ağzını temizliyorlar. Gerisi yine duruyor.
Onu sildi götürdü değil mi?
Çok şükür.
Abdullah Hocam, komutanım, Ferhat abi,
Yaşayan efsane burada.
İşte yaşayan sonlu şahit.
Allah sizlerden razı olsun.
Amin cümlemize.
Böyle bir mekana bekçilik yapmışsınız yıllarca. Bu bekçilik diyorum ben buna. Böyle bir insana da faydalı olmuş. Biz de burada dilimizin döndüğü kadar bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Allah'a çok şükür. Ben merak ediyordum beyefendiyi. Şu anda karşımızda.
Ya internetin varsa internete girip bakabilirsin.
Hani
Atnalı fistülün ne olduğunu orada görüp daha iyi görürsün.
tam arasınlar abi ya. Ben arasında ben burada kara hindibayı gösteriyorum.
Daha iyi görürler.
İşte sinir otunu burada gösterdim.
Hmm.
Birçok şeyleri gösterdim. İşte al sana az önce yedik.
Karaymış çocuk.
Şu o kadar lezzetli bir ürün ki bu bizim kara tahnalın turşusu.
He. Evet.
Evet.
Anan duymasın bunu.
Yani
<laughs> Duyarsa zaten işi bitti.
He?
<laughs> Duyarsa işi bitti.
evet, bak mangala bak abi, biraz da mangal işini
Ben mangala bak.
Öyle abi, bizim hikayemiz öyle ya.
ıskalamayalım.
Buraya gelene kadar ben 16 kez, yılda 3 kez ameliyat oluyordum ya.
Ama şimdi şey, Adem Bey sağ olsun.
3 kez, 4 kez.
Bu da şimdi bak hemen telefon açtık dakikasında bitti.
Ben gelirim. Ferhat dayı nereye çağırsa ben gelirim yani.
Öyle dedi zaten.
Evet.
Hiç sıkıntı yok.
Ferhat abi dedi, nereye dedi, ben dedi nereye çağırsam o gelecek dedi.
Gelirim.
Valla ben bize çok güzel bir değer kazandırdınız Ferhat abi. Size Allah sağlık, sıhhat versin.
Amin amin.
Uzun ömürler nasip etsin.
Cümlemize.
Bize böyle bu rahatsızlıktan ızdırap çeken bir arkadaşı tanıştırdınız ve kurtulmuş.
Evet.
Ben her şeyden önce Rabbime hamdü senalar olsun
Çok şükür.
Amin amin sağ ol.
diyorum. Sizin gibi bir aileyi de tanımam. Şu organik, AYSA organik gübresinin sayesinde tanımam çok güzel oldu.
Ayşe sayesinde.
Tabii ileriki verileri daha sonra konuşacağız sizlerle. İsminizi tekrar alayım.
Ayhan.
Ayhan abim, sana Allah sağlık, sıhhat daim eylesin.
Cümlemize. Cümlemize.
Ama şuranın değerini o zaman iyi bilelim.
Buranın değerini bilen bilir.
Değil mi?
Evet, aynen öyle. Bilen bilir. Ben biliyorum, bildiğim için hiç sıkıntı yok.
Evet, bütün rahatsızlığında sıkıntısı olan arkadaşlar denemelerinde fayda var. Zararlı bir şey değil. Ben geldiğimden beri 3-4 bardak suyu içtim. Hiç bana mısın demedi. Kayboldu gitti.
Yemek de yesen zaten bir saat sonra gene yiyeceksin.
Değil mi?
Genel.
Evet.
Çok mineralli zengin bir toprak.
Hmm.
Artık peki araştırma yaptın mı abi sen? Artık diye kaldık da hiç bu suyun analizlerini yaptırdınız mı?
Yaptırmadık.
Ya çok güzel bir değerli su. Perşembe'de burası
Siz yaptınız değil mi burada geçen
Adem abi sen
vericinin
geldiğinizde?
ölçmüştün burayı. 7.1'di buranın pH değeri.
7.1.
Yani zemzem suyu 7 demiştiniz. Burası 7.1 çıktı.
Öyle mi? Bir şey daha söyleyeyim de bakın arkadaşlar, buradan yine şu bilgiyi sarf etmek zorundayım.
Ölçüm, ölçümde.
İnsan vücudunun pH'sı mutlaka ve mutlaka 7.35 olması lazım. 36'nın üzerinde olması lazım. 50 olabilir, 7.50 olabilir ama 7.36'nın üzerinde olmadığı sürece bakterilere, iltihaplara yenik düşeceğiz arkadaşlar. Bunu buradan açıklayayım. İşte 7.1 dediniz. Beyefendiyi de bu vücutu alkali yapan bir durum söz konusu olduğu için, yani 7'nin üzerinde. Ben mesela çoğu değerli dostlarım geliyor rahatsız, renk gitmiş. Şimdi benim ofisin üzerinde bir tane değerli abimiz var. Bembeyaz beyazlamış. Demişler ki buna işte sende boğazda modül var demişler. Adam gitmiş.
Hı.
Bana geldi. Baktım izbandot gibi böyle pehlivan gibi adam. İzbandot demeyelim, pehlivan diyelim yani. Bu kelimeler ne olduğu gibi çıkıyor. Pehlivan gibi adam. Dedim abi sende hiçbir şey yok. Gel bakayım. Al dedim şu şeyi. Kabı git filan yerde güzel. Bana dedim yap idrarını getir. pH'sına bir baktım. Kaç biliyor musun? 5. Bu adam gitmiş. Aha. Ya bu adam ben yılda 3 ameliyat, 16 ameliyat geçirdiğini şu anda hiç görmüyorum.
16. 16. Bu yıllar aralıksız. Devam. Her yıl.
Kaç yıl uğraştın abi sen buna?
Çok.
5 yıl var değil mi?
8 yıl.
8 yıl.
8 yıl.
Allah'ıma hamdü senalar olsun. Ben demek ki arayan bulurmuş.
Çok şükür.
Ama ne tür bir çaresizliklere buraya geldiğini var ya şu anda tahayyül bile edemiyorum.
Aynen öyle.
He?
Ne yaptın burada?
Burada hiç normal hayata devam.
Hayır hayır. Burada böyle hayır şunu yaptın mı?
Yedik, içtik, oturduk. Ney?
Yani işte benim sınırlı vaktim şu an falan hiç içinden geçti mi?
Nasıl yani?
Yani şey yaşam
Moral
Ya 3 ay 5 ay.
konusunda.
Doktor sana
Yok canım, yok yok.
motivasyon düşüklüğü hiç olmadı.
böyle kaç ay sana ömür verdiler?
Buraya geldim ben çok rahattım. Ömür olarak bir şey demediler.
Ama
Ha. Ama iyileşme şansı yok dediler.
bir dakika, ne kaldı geride?
<laughs> İşte iyileşme şansı yok dediler.
<laughs> Yani <laughs> sadece gününü söylememişler.
<laughs> Yani.
Söyleyemezler zaten. Benim işte o şeydeki çiftçi abimiz Trabzon kökenlidir. Halit Özaydın mı? Halit abimiz. Helallik istedi. Biz de dedik git abi filan yerde dedik. Aktar'a git, ona 4 kür yaptım. Ya ben ücret almadım orada. 4 ama dedim yiyeceksin, içeceksin. Yapmayacaksan hiç ben sana bir şey vermeyeyim. Yok dedi ya, ben dedi sana inanıyorum, güveniyorum dedi. Abi 4 tane kür yaptım. Ama kara hindibağdan günde 3 taneydi. Köküyle sapıyla. Günde 3 kök. Bak kara hindiba var ya.
Hmm.
Adam gece sabaha kadar diyor sehpalara diyor dolandım diyor sancıdan. Anladın? Ayakta duramıyor zaten, kemoterapi vücutu çökertiyor.
Çok evet.
Bitiriyor zaten ya.
Bitiriyor.
Zehir alıyorsun ya.
Evet, ben buna
Zehir alıyorsun.
böyle bir şey yaptım. Anlatamam, daha değişik şeyleri var da bana anekdotları var da. 2 ay sonra bir ara beni aradı. Dedi ya niye aramadı? Abi sen yaşıyor musun dedim. Yaşıyorum. Sen adrese gitmedin mi öteki? Yok dedi ya. Sen dedi ne yaptın bana dedi ya. Ben dedi 18 yaşındaki gibi oldum şimdi. Allah Allah. Her yönüyle. Nihayet ben dedi şimdi dedi 4,5 işte 45 milimi dedi 3,5 santime düşürdük dedi.
Hmm.
3,5 milime düşürdük dedi. Ben dedi yine şurada bir hafta 10 gün sonra video PET çekileceğim dedi. Sana dedi bilgi atacağım. 15 gün sonra beni aradı. Kaç abi dedim. 0,8 milim.
Hı.
0,8 milim. Ondan sonra
Efendim yenge. He, bize ait.
Evet. Geliyoruz. Tamam tamam geliyoruz.
Al.
Tamam yenge.
Çek de gör.
Benim arabadan önce.